Ama ısrarla arıyorum hocam. Bugün bulacağım doğal domatesi. Pazar pazar geziyorum.
Ben getirdim o gün.
<chuckles>
Ben o gün getirdim.
Getirdiniz de hep sizden.
Evet. Domates suyu.
Evet.
Mesela şimdi bakın.
Tamam.
Domates suyu öyle bir nimettir ki kalbin dıştan yağlanmış ise, bak kalp damarlarının içi demiyorum.
Koyuyorum buraya.
Kalp dıştan yağ bağladıysa bu domatesin içindeki etkin maddeler gidiyor o kalbin dışındaki yağı eritiyor. Böyle bir programı var bunun. Gözde tansiyonunuz varsa, adı da glakom ise bu yok ediyor. Ama hangisi? Allah'ın değiştirilmemiş ayeti olanlar. Bunlar birer nimet değil, birer illet. Yani ben bunları tüketmiyorum. Kesinlikle kimse de bana aldıramaz. Ben mevsiminde çıkıyor, onları biliyorum. Doğal domatesler, standart domatesler, yirmi kilo, yirmi beş kilo, yarımşar kiloluk poşetlere koyuyorum, atıyorum derin dondurucuya. Oradan ihtiyacım oldukça çözüyorum. Salatamda da onu kullanıyorum, yemekte de onu kullanıyorum. Bitti, ne yapayım?
Evet.
Yani Allah vekilimdir ya, ben çoğu zaman ne meyve ne sebze bakıyorum, yok diyorum, yanlış, evime gidiyorum, üzümle ekmek yiyorum. Tadı da çok güzel oluyor üzümle ekmek. Evet, yani doyurucu, doyurucu da oluyor.
Bunun ama suyu az sanki, tortusu fazla hocam.
Efendim?
Bunun suyu az sanki, tortusu fazla. Biraz daha mı doğaldı sanki? Gitgide. <chuckles> Değil mi?
Hibrit beyazlarını görmedin mi? Domatesi kestiğinde o et kalınlığında beyaz çizgileri de görür.
Gördüm. Evet.
Biraz bekle, göreceksin yani.
Göreceğiz. Ee, bir te-
Ha diyorum işte yüzde beş. Hadi e, biraz şey olsun, yüzde on etkisi var.
Evet.
Yani vatandaş da zannediyor ki ha şimdi yüzde sekseni bunun eksik.
Tele